Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere e, T R T birin frekanslı ayarlamayı göstereceğim. E, bu frekansı ayarladıktan sonra maçlarda da bir problem yaşamayacaksınız ve şifresiz olarak izleyebileceksiniz. İlk olarak ayarlar sekmesi, sonrasında kanal, kanal tarama sekmesinden manuel tarama ayarlarına giriyoruz. En üst uydu, operatör diğer. Burayı Türksat T K G S kırk iki olanı seçiyoruz. Bunlar aynı şekilde kalıyor. Ev, e, bu devre D S E Q G girişini de A portu olarak seçiyoruz. Bu kapalı, oto, sesi patlatma devre dışı. Buraya T R T'nin yeni frekansını giriyoruz. Bunu sildikten sonra on bir yetmiş dokuz dört bin. Buna enter diyoruz. Sembol oranına geliyoruz. Burası otuz bin olarak kalıyor. Burası dikey. Ara dediğinizde T R T'nin yeni frekansını bulmuş oluyor. Şu an ben daha öncesinde tarama yaptığım için tekrardan bir tarama başlatmadım. Gördüğünüz gibi T R T'nin şu an çalışır durumda. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı çekmek istediğiniz videomuz olur ise yorumlar kısmında iletmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler.